Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Beyaz bir tülbentim var arkadaşlar. Bu yazmam arkadaşlar, bu modeli yaptım. Çok güzel bir modeldir arkadaşlar. Bu yazmama sarı boncuk kullandım arkadaşlar. Kesme boncuk. Hem güzel hem gösterişli, çok güzel bir modeldir arkadaşlar. Bir sıra daha üzerinden geçip tek tek boncuk bırakacağım arkadaşlar. Videomuzun sonunda o sıramızı da tamamlayacağım arkadaşlar. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, öncelikle ara zülafalarını üç tane yapıyorum. bir, iki, üç tane ara zülafalarını yaptım ve tekrar geri dönüyorum. Baştaki pırpırın içine atıyorum ve burada bir tane boncuğumuzu alıyorum. Aynı pırpırın içine atıyorum. Bunu böyle sıkıyorum. Tekrar ikinci pırpırımıza geçiyoruz. Aradaki ipimizi azıcık bol bırakıyoruz. Hemen burada da aynı şekilde bir tane boncuğumuzu alıyorum. Hemen içi aynı yere atıyorum. Ve boncuğumuzun kenarına böyle boncuğumuz diğer tarafta kalıp ve ben burada bir tane pırpır yapıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan boncuğu araya alıp aradaki ipin içine atıyorum. Ve üstteki ipimizi de biraz pırpır şekli bırakarak yapıyorum. Tekrar aynı şekilde ikincisine geçiyorum. Ve burada da boncuğun arasına atıyorum. Tekrar üzerinden geçip aradaki ipi atıyorum. Bunu da aynı şekilde yaptım. Tekrar iniyorum ve burada aradaki zülafanın içine atıyorum. Ve burada bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve tekrar ara zülafalarını üç tane yapıyorum.
Ve ara zülafalarını üç tane yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Ve aynı şekilde burada gene bir tane boncuğumuzu alıyorum. Tekrar araya aynı pırpırın içine atıyorum. Ve tekrar diğerine geçiyorum. Ve aynı şekilde modelimizi ilerliyorum. Tekrar diğerine geçiyorum. Ve burada da bir tane boncuğumuzu aldım. Ve tekrar burada bir tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar üzerinden boncuğu araya bırakarak üzerinden bir tane pırpır yapıyorum. Evet, böyle. Tekrar diğer boncuğun arasına atıyorum. Tekrar arasına atıyorum. Bu sıramızda boncuk bırakmıyoruz. Sadece pırpırlarımızı yapıyoruz. Ve tekrar zülafanın içine atıyorum. Ve burada bir tane daha pırpırımızı yapıyorum. Evet, bu sıramızı da tamamladık. Tekrar ara zülafalarını üç tane yapıyorum. Ve ara zülafalarını üç tane yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Aynı şekilde modelimizi yapıyoruz. Tekrar diğerine geçiyoruz. Ve burada da aynı şekilde bir tane boncuğumuzu alıyorum. Tekrar bir tane daha boncuğumuzu alıyoruz.
Tekrar burada geri dönüyorum ve burada bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar araya atıyorum. Tekrar boncuğun arasına atıyorum. Tekrar diğerine atıyorum. Tekrar burada bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, bu sıramızı da tamamladık arkadaşlar. Hemen ara zülafalarını tekrardan üç tane yapıyorum. Evet, ara zülafalarını üç tane yaptım. Tekrar geri dönüyorum ve baştaki pırpırın içine ve burada aynı şekilde bir tane daha boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar diğerine geçiyorum.
Ve bu sıramızı da tamamladık arkadaşlar. Tekrar geri dönüyorum. Ve aynı şekilde burada bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Toplamda bu kenardaki pırpırlar toplamda beş tane olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş tane yaptık arkadaşlar. Hemen üzerindeki boncuklarımızı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben birazını yapmıştım. Size göstereyim. Üzerindeki bir kor sıramızı da boncuk bırakarak yaptım arkadaşlar. Böyle hemen boncuklarımızı yapıyoruz. Son sıramızı da yapalım. Evet, burada bir tane boncuğumuzu alıyoruz. Hemen pırpırın içine atıyorum. Ve aradaki ipimizi biraz bol bırakıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. İpin içine atıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bir tane daha boncuğumuzu aldım. Ve bunu da aynı şekilde yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar bir tane daha alıyorum. Tekrar bir tane daha boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar geri döndüm. Evet, böyle oluyor arkadaşlar. Tekrar bir tane daha boncuğumuzu alıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar burada bir tane daha boncuğumuzu alıyorum. Evet, bu ortadakini yaptık arkadaşlar. Hemen ikincisine geçiyorum. Ve burada boncuk bırakmadan hemen pırpırımızı böyle yapıştırıyorum ikisini de. Evet, ortası böyle arkadaşlar. Tekrar bir tane daha boncuğumuzu alıyorum. Tekrar geri dönüyorum.
Tekrar bir tane daha. Evet, tekrar bir tane daha boncuğumuzu alıyoruz. Evet, bunu da yaptık arkadaşlar. Hemen diğerine yapıştırıyorum. Güzel durmaları için arkadaşlar. Hemen bunu da böyle yapıştırdık. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, inşallah modelimizi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sarı ve beyaz çok güzel yakıştı arkadaşlar. Renkleri de harika oldu. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Çok güzel ve gösterişli bir modeldir arkadaşlar. Beyaz yazmaya da çok çok yakıştı. Hemen böyle tersten de göstereyim. Evet arkadaşlar, inşallah modelimizi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız arkadaşlar çok çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.